Mescid-i Aksa niye değerli? Çünkü peygamberler orada mücadele verdiler. Hazreti İsa davası uğruna orada öldürülmek istedi, çarmıha gerilmek istendi. Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya orada şehit edildi. Nice peygamberler, Yahudiler kendi peygamberlerine kendi elleriyle orada şehit ettiler. Davaları uğrunda şehit ettiler. Allah bir beldeyi uğrunda verilen mücadelelerden dolayı mukaddes kılıyor. Safa ile Merve arasında niye sa'i yapıyoruz biz? Safa tepesi ve Merve tepesi çok mukaddes olduğu için mi orada sa'i yapıyoruz? Yok değil mi? Yani o tepenin başka tepelerden hiçbir farkı yok. Tek farkı ne? Hacer annemizin orada yüreğine düşen ateş.
Orada yüreğine düşen ateş.
İsmail susuzluktan yanıyor diye su için yüreğinin yanması. O tepeden o tepeye koşması. Allah bütün insanlara o iki tepe arasında koşun diyor. Niye koşun diyor? Yeryüzünde İsmailler var. Senin çocuğun olmayabilir. Orada Safa ile Merve arasında koşan bir Müslüman eğer Yemen'de susuzluktan ölen çocukları dert edinmiyorsa istediği kadar koşsun Safa ile Merve arasında. Dünyanın dört bir yanında açlıktan, susuzluktan, imansızlıktan ölen, bırakın onu, Adana'mızda sahipsizliğinden dolayı sokaklarda ölen gençleri düşünmüyorsa orada Safa ile Merve arasında koşan kişi her sene Ramazan umresi yapsın, her sene hacca gitsin. Sen Hacer'in derdini anlamadıktan sonra, sen İbrahim olup şeytanı taşlamadıktan sonra, sen Arafat'a Allah'la buluşmaya çıkmadıktan sonra gitsen ne anlam ifade eder ki? Allah'ın o taşla toprakla işi yok. Allah bizim içimizdeki Hacer'i ayağa kaldırmak istiyor. Allah bizim içimizdeki İbrahim'i ayağa kaldırmak istiyor.